Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün Balıkesir'deyiz. Bandırma'dayız bugün. Programı buradan yapacağız. Birazdan şimdi denize çıkacağız. Denizde sunacağız. Demeyi o kadar çok isterdik ki sevgili izleyenler. Bugün yine Şişli'deyiz sevgili izleyenler. Şişli'de böyle nerede olduğumuzu biz de bilmiyoruz. Ormanlık bir yere daldık böyle. Bugünkü sorumuz ise astroloji. Merhaba. Astroloji nedir?
Astroloji yıldız bilimi.
Yani bir iki dakika duralım.
Yani <laughs> galaksinin incelenmesi, yıldızların hayatımıza etkisi diye düşünüyorum.
Sizin burcunuz ne?
Yengeç.
Senin?
Terazi.
Terazi. Yengeç ne oluyor mesela?
Yengeç su burcu oluyor.
Ne yapıyor yengeçler?
Bayan yengeçin...
Yengeç normal yengeç şeyiyle siz aynı mısınız? Özellikleri mi aynı oluyor?
Hayır canım, olur mu canım?
Nereden çıkıyor mesela?
Karakterimize etkisi yıldızların. Yengeç burcu doğduğumuz ayın günlerine göre.
Ama işte mesela ben akrep burcuyum. Ben akreple aynı şeylerimi taşıyorum mesela. O akreple.
Evet.
O sokan şey yapan akreple.
Evet ya. Olur mu canım, bize hayatımıza etkileri. Burcuna doğduğumuz ayın, yıldızların bize...
Ama işte mesela akrep denmiş ama sonuçta balık denmiş. Sizinkine yengeç denmiş. Terazi denmiş mesela.
Ama öyle yorumlanmıyor tabii. O ayın doğduğumuz günleriyle ilgili yıldızların bizim hayatımıza etkisi, karakterimize etkisi.
He diyorsunuz. Peki. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Merhaba. Dur, bu burçlarla ilgili. Dur, hangi burçsun?
Koç.
Koç burcu musun?
Evet.
Niye?
Neden olabilir?
Nasıl neden? Lan burçlar neye göre oluyor?
Benim bildiğim karaktere.
Sen mesela neydi burcun?
Koç.
Koçla aynı mısın mesela? O koyunla aynı mı senin özelliklerin? Ondan mı öyle diyorlar?
Evet.
Aynı mı?
Yani.
Ben mesela sığır burcuyum. Biliyor musun sığır?
Hayır.
Burçları bilmiyor musun sen?
Biliyorum.
Sığır burcuyum ben mesela.
Pek.
Neye göre mesela benim özelliklerim ne yani? Sığırla ben aynı mıyım yani? Ondan mı?
Pek sanmıyorum.
Sen kaça gidiyorsun?
Lise 1.
Lise 1'e mi gidiyorsun?
Evet.
Metalci misin sen?
Evet.
Rock mı yapıyorsun?
Evet.
Söyle hadi bize bir rock bir şarkı söyle.
Yok, teşekkür ederim.
Niye? Rockçı değil misin sen ya? Söyle bir kısa bir şarkı.
Yok, hayır.
İyi tamam hadi.
İzninizle gidebilir miyim?
Tabii canım, ne demek, hadi.
Astroloji, astronot gibi bir bilmem ki onu.
Burçlar var yani, burçlar. Sen ne burcusun?
Ben doğduğum tarihi bilmem ki.
Burcunu bilmiyor musun?
Yok.
Sen de şöyle bakıyorum. Hangi ay doğdun?
Vallahi Mısırlar biçiliymiş. <laughs> Ha.
Mısırlar biçilir. Mısırlar hangi ayda biçiliyor ya?
Mısırlar biçildi ay oldu.
Kışa doğru mu?
Yok. Ağustos mu?
Ağustos'a doğru mu? Bir dakika o zaman. Ağustos'a doğruysa abi sen ikizler burcusun herhalde.
Bilmem ki yani neden.
Peki tamam o zaman.
Oldu.
Görüşürüz.
Sağ ol. Ne oldu ki?
Ben de öküz burcuyum ben de. Burçlara şey yapıyoruz ya.
Yok be, öyle işlere.
Ne yapalım. Sağ. Merhaba. Astroloji nedir?
Astroloji gök bilimidir.
Gel gel. Ne burcusun sen?
Ben mi? Boğa.
Boğa mı?
Hı hı.
Sen?
Ben akrep.
Akrep burcu musun?
Evet.
Ana ben de öküz. Gel gel. Gel gel.
Geleyim.
Sen boğa ne oluyor şimdi? Sen boğa gibi misin sen?
Boğa yo.
Niye boğa burcu deniyor sana?
Bilmiyorum vallahi.
Boğayla aynı özellikleri mi taşıyorsun? Kırmızıya sende alerjin var mı kırmızıya?
Herhalde.
Kırmızı görünce böyle gidiyor musun?
Kırmızıya
Saldırıyor musun?
yo.
Ya boğa burcuyum dedin.
Çünkü Mart öyle oluyor, Mart'ın sonu.
Sen? Sen de sokuyor musun millete?
Valla ben de öyleyim. Yok ya, ben genelde dövüyorum.
Sokmuyor musun?
Yok.
Akrep sokuyor.
Ben döverim.
He. Peki astroloji nedir?
Astroloji uzayla ilgili bir şey.
Sen ne yapıyorsun ya? Bunlardan mısın?
Yok değilim.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Sen astroloji nedir biliyor musun?
Buyur abi. Uzay bilimi değil mi abi? Uzay yani burç.
Burcun ne?
Aslan.
Aslan mı?
Evet.
Sen aslan gibi misin şimdi? Öyle ondan mı aslan deniyor?
Yo hayır.
Neden?
Aylara göre değil mi abi?
Aylara göre diyorsun.
Evet.
Senin ayın hangi ay?
Temmuz galiba.
Temmuz aslan mı oluyor?
Aslan olduğuna göre Temmuz olması lazım.
İyi bakalım, tamam. Hadi görüşürüz. Merhaba. Astroloji nedir?
Vallahi bilmiyorum abi ya.
Duydunuz mu hiç astroloji diye bir şey?
Yok.
Hiç duymadın mı? Burçlardan filan duymadın mı? Burç.
Ha, burçluydum.
Ney senin burcun?
Benim burcum balık.
Balık burcu. Balık gibi misin yani?
Evet.
Sudan çıkınca ölür müsün?
<laughs> Ölmem ölmem.
Niye balık diyorlar?
Ne bileyim.
Suyu da almışsın eline bak, suyla geziyorsun. Bu güzel kız kim?
Bu kızım.
Sizin kızınız. Senin adın ne? Gözlükleri takmışsın. Peki görüşürüz. Sağ ol.
Sağ olun.
Merhaba. Bir soru sorayım. Abla beni mi ezeceksin? Ben içince.
Vallahi
Ayağımı ezdin ha. Kolay gelsin abi. Bizim abi ne yaptın ya?
Sağ olasın. Bizim abi uçuruma gitti.
Ne yaptı, nerede?
İşi vardı ya.
Sen onu tanıdı mısın?
Ben kardeşiyim.
Kardeşi misin?
Evet.
Hiç benzemiyorsun ya.
Benzemez tabii.
O bağırıyor buralarda kendi başına bir şeyler yapıyor.
Bağırır çağırır çünkü onda şey ateş yüksek.
Ateş yüksek.
Ee,
Peki astroloji nedir ya?
Sence?
Sana soruyorum ben.
Ben de sana soruyorum bilmediğim için.
Ya bana niye soruyorsun sen astroloji?
Bilmediğim için.
He. Peki senin burcun ne?
Ha. Burcum boğa.
Boğa gibi misin yani? Boğayla aynı mı?
Yok ya, aynı değil.
Kırmızıyı görünce sen de mi öyle oluyor?
Yok.
Niye boğa demişler sana?
Çağır gelsin jandarma.
He?
Çağır gelsin jandarma.
O ne? <laughs> Tamam hadi hayırlı işler. Merhaba.
Merhaba.
Astroloji nedir?
Efendim?
Astroloji.
Astroloji Başak.
Hayır, hayır, nedir astroloji? Burcunuz mu Başak?
Hı.
Başak ne? Ne oluyor Başaklar?
Çok güzel bir burç.
Bir dakika durun ya. Nerelisiniz siz?
Zamanım yok benim.
Var var, bir 30 saniye vardır yani.
Hadi ya.
O kadar da yok.
Türkmenistanlıyım.
Türkmenistanlı mısınız?
Hı hı.
Ne zaman geldiniz buraya?
3 sene önce.
Neye bakıyorsun?
TV'ye bakıyorum.
Karadeniz TV. İzliyorsun değil mi?
Bazen.
Peki.
Fazla zamanım yok.
Ne burcunuz ne? Ha Başak, pardon.
Başak dedim ki. Olabilir mi?
Benim kulaklar biraz şey ya.
Olabilir.
Sağır şey, az işitiyor. Yaşlılıktan.
Evet. Fark etmedim.
Peki güle güle. Siz benden gençsiniz.
Süper. Çok teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
Bu ne bu?
Siz kaç yaşındasınız?
Anlamadım. Amacınız ne?
Amaç muhabbet.
Muhabbet mi?
Hı.
Maalesef benim hiç zamanım yok.
Yok mu?
Seve seve muhabbet ederdim ama bekliyorlar beni.
Hiç. Tamam. Siz, yaş kaç sizin?
Efendim?
Yaş kaç?
48.
Oo, benden gençsiniz ya. Ben 52. Peki.
Siz de çok genç gözüküyorsunuz.
Tamam, evet. Ne güzel bak ya. Şaka kaldırıp şaka yapabilen insan. Bu şaka kaldıran <laughs> demişken şaka kaldırmak da neyse, şakayı kaldırıyorlar mı? Ne oluyor yani? O kelimeyi de anlamış değilim yani. Şakayı hoşnut karşılıyor. Şaka kalkıyor mu şaka Hüseyin? Kaldırıyor. Nasıl kaldırıyorsun sen şakayı? Merhaba, sana sorduk. Şimdi sıra sende.
Hemoglobin. Hemoglobin.
Hayır o değil canım.
Öğrendim.
Soru değişti.
<laughs> Yok, teşekkür ederim.
Astroloji nedir? Kız burçlarla ilgili geldi.
Ne?
Burcun ne?
Yok, teşekkür ederim.
Burcun ne?
Bak sorsan gazetelerde burç okursunuz deli gibi.
İkizler. Ben
Burada da cevaplamayın değil mi?
Tamam, cevaplıyoruz.
Burcun ne?
Aslan.
Aslan. Seninki?
İkizler.
Aa, ikizler yılan. Çift karakterli olur bunlar değil mi?
Evet.
Öyle mi? Evet dedi.
Öyle.
Öyle misin sen?
Öyleyim.
Nasıl oluyor yani? Öbür yüzün nasıl?
Yani çok çabuk fikir değiştirebiliyorlar.
Melek yüzlü şeytan seni.
Öyle değil de çok çabuk fikir değiştir.
Melek yüzlü şeytan.
Biraz öyledir.
Kız biraz öyle diyor. Neler söylüyor bu senin hakkında?
Ecem.
Seni resmen yerin altına soktu soktu çıkardı.
Evet.
Çirkef dedi, melek yüzlü şeytan dedi, lanet olsun.
Abart abart.
Peki. Ne oluyor bu burçlar nasıl oluyor? Nasıl, neye göre çıkıyor? Mesela ben öküz burcuyum. Nasıl oluyor?
Şöyle oluyor. <laughs> Şimdi doğduğunuz saatte
Çin burcuna göre benim burcum öküze denk geliyor.
Olabilir.
Seninki neye denk geliyor baktın mı?
Bakmadım. Ben pek ilgilenmem burçlarla.
İlgilenmiyor musun? Evet sen ilgileniyorsun, hadi bakalım.
biraz.
Tamam anlat.
Doğduğunuz saatte güneşin hangi evinde olduğuyla alakası var.
Evinde mi?
Evet, güneşin evleri var.
Evleri var.
Evet, yani astrolojik anlamda.
Kaç tane?
Yanılmıyorsam 11 tane.
Hı.
Doğduğunuz saate göre
Nerede evler? Biri Yeni Bosna'da, biri Yeni Bosna'da, biri Ok Meydanı'nda.
biri Mars'ta, biri işte Jüpiter'de. Bir tanesi daha değerli tabii. Böyle yerlerde olunca arazisi daha değerli oluyor gibi.
Ha, Nişantaşı'nda.
Evet.
Peki sizin güneşiniz nerede evi?
Aslan burcundaymış işte.
İşte nerede? Eviniz nerede?
Bir teknik olarak bilmiyorum.
Ha, peki. Hadi teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki.
Benim güneşim şeyde, Eminönü'nde. Siz var ya bu konuya çatır çatır cevap verirsiniz. Astrolojiyle ilgili.
Teşekkürler, hayır.
Kız astrolojiyle ilgili.
İlgim yok.
Gazete sayfalarında şöyle deli gibi okuyorsunuz burçları. Bugün burcumda ne yazmış diye. Yok yok, hep yok derler. Sor şimdi bak gitse gazete alsa hemen okuyacağı sayfa burç sayfası. Hemen benim burcum bugün ne yazmış. O burçları da <laughs> nasıl yazıyorlar senelik anlamıyorum ya. Hiçbir zaman tutmadı benim burcum yani. Bugün Akrep burcu çok mutlu. Çok paralar gelecek falan diyor. Hiç para yok. Merhaba.
Merhaba.
Burcunuz ne?
Boş ver ya, ben bile bilmiyorum ki.
Boş ver değil mi? Boş ver abi ya.
Yani. Başka şeylerle ilgileniyorum.
<laughs> Merhaba. Kısa bir soru sorayım ya.
Yok.
Telefona dalmışsın gitmişsin.
Önemli değilse gideyim.
Çok önemli ya.
Acelem var, yok.
Hayat memet meselesi. Bir soru sorayım. Kimse konuşmuyor ya. Ne olur Allah'ın sözü. Hadi Allah rızası için kimse.
Teşekkür ederim. Ne gibi bir soru?
Bir yardımcı olun ya. Kimse konuşmuyor.
Çok geç kaldım ama vallahi randevum var.
Nereye gideceksin? Dur bir dakika. Nereye gideceğim bu kadar acil? Dur 2 dakika ya.
İş randevusu, iş görüşmesi.
Tamam 30 saniye sonra git.
Nedir?
Yardımcı oluruz biz sana iş görüşmesinde neler yapacaksın, nasıl şey yapacaksın. Neyle, mesleğinle, neyle alakalı?
Ya çok teşekkür ederim. Çok geç kalırım. Kolay gelsin.
Allah seni, git hadi git. Siz de konuşmayın tam olsun abla. Siz de konuşmayın. Kimse konuşmaz. Tamam eylem yapıyoruz. Kimseyle konuşmayacağız. Merhaba. Gel ya bir soru sor. Merhaba.
Müsaade eder misin?
Tabii ki. Tamam zorla konuşturma yöntemine başlıyoruz. <laughs> Merhaba. Bir soru sorayım ya. Allah'ını seversen.
Eyvallah.
2 dakika 30 saniye sürmez bak. Bir 30 saniye sürmez.
Sor.
Astroloji nedir?
Astroloji uzay bilimleriyle ilgili bir şey galiba.
Burcun ne?
Başak.
Neye göre Başak olmuş biliyor musun?
Ne?
İşte neye?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Tamam.
Eyvallah.
Tamam hadi geçsin. Zorla konuşturma yöntemi. <laughs> Merhaba. Sizle konuştuk mu ya daha önce biz?
Hayır.
Yemin ediyorum sizin gibi aynı bir çiftle konuştum az önce ya. Bak doğruyu söyleyeyim, benimle kafa bulmuyorsunuz.
Hayır.
Yok.
Hayır.
Hüseyin doğru değil mi ya? Bak kamerayı salladı. Astroloji nedir?
Astroloji nedir? Felsefeyle ilgili bir şey.
Sence?
Doğru.
Doğru söylüyorsun, katılıyorsun diyorsun. Peki burcun ne?
Başak.
Senin?
Balık.
Başak erkeği çok duygusal olurmuş, öyle misin?
Evet.
Hemen ağlar mısın şimdi ben duygusal bir şey söylesem?
Hayır tabii ki.
Duygusallık ne? Ağlama değil mi duygusallık?
Balık daha duygusal.
Balık daha mı duygusal?
Bence duygusal.
Bence de daha duygusal.
Peki neye göre bu burçlar? Şimdi sen balıkla birebir misin mesela?
Yok, değilim.
Neye göre balık deniyor, başak deniyor?
Gününe göre, doğum gününe, ayına göre.
Başak ne mesela? Başak, sen Başaksın. Başak ne?
Yani Başak titizdir.
Hayır hayır, başak ne? Neyin başağı? Başak ne yani? Tam balığı anladım. Balık.
Başak ekersin ya böyle.
O başak mı?
Heh, o.
Odur herhalde.
Resimlerde öyle yani. İnternette falan.
Peki okuyor musunuz? Ne okuyorsun?
Okuyoruz. Düz lise, lise, lise 3.
Abi ben sizi üniversite falan tahmin etmiştim.
Yok.
Sevgili misiniz?
<laughs> Hayır.
Arkadaşsınız. Peki menemen nasıl yapılıyor?
Domates, yumurta, biber. Ben koyarım hepsini.
Tamam, sağ olun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Merhaba. Bir soru sorayım.
Acelem var ya, kusura.
Ha. Merhaba.
Merhaba.
Bir soru sorayım ya.
Neyle ilgili?
Astrolojiyle ilgili. Gel gel, yardımcı olacağım. Kolay.
Hiçbir bilgim yok.
Kolay. Gel gel, kolay. Alan sesi. Sana başka bir şey soralım. Ne iş yapıyorsun?
Ne soralım? İşletmeciyim.
Ne?
İşletmeciyim.
İş yerim var.
İşletmeciyim. Kulüp işletiyorum.
Gece kulübü.
Hı-hı.
Yemin et, hangi kulüp?
Apple.
Nerede?
Cumartesi günü açılışımız var. Elmadağ'da Divan Otel'in yanında.
Ha, yeni açıyorsunuz. Elmadağ'da, Ankara'da.
Yeni açıyoruz. Hayır, burada İstanbul'da. Taksim Elmadağ'da Divan Otel'in hemen yanında. İsmi Apple.
E tamam, bizi basın olarak davet edersin herhalde.
Tabii ki.
Tamam, alalım, kartı alalım. Giriş.
Kartım yanımda yok.
Kaç kişi davet ediyorsun bizi?
İstediğiniz kadar gelebilirsiniz.
Bak ondan sonra geliriz oraya, almazsın.
Numaramı yaz.
Yaz numarasını Hüseyin. Söyle numaranı. Evet, kameraya kaydetsin.
0539 çekmiyor değil mi? <laughs>
Sen oranın sahibisin yani. Biz olacağız, geleceğiz, bedava yiyip içip gideceğiz.
İşletmecisiyim, sahibi değilim. Bedava yiyip içip gidemeyeceksiniz.
E canım, davet etmedin mi sen bizi misafir?
Sadece giriş alınmayacak sizden ve davetiye parası alınmayacak.
Zaten giriş ücretsiz ki kulüplere yani.
Ücretli bizim orada.
Ben her gün Reina'ya, Sorti'ye davet...
Açılış olduğu için giriş 100 lira bizde. Giriş alamayacak.
Ha, ne yapacaksın şimdi bize orada içkileri biraz ucuza...
İyi ama indirim de yaparım tabii.
Ne yapacağım mesela?
Zaten basın da gelecek oraya. Basın da olacak.
Rakı ne kadar?
Bak 15 lira ondan veririm size.
5 liraya ver. 5 lira. Bak kalabalık geliriz biz.
Tamam, 5 lira.
Bütün Karadeniz gelir.
Anlaştık, tamam. Tamam.
Tamam hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam. Eğlenceyi de <laughs> ucuza kapattık. Merhaba.
Yok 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 yok.
Bir teyze konuşsaydın ya. Bir durun Allah'ını seversen. O nasıl bir gözlük kız? Nereden aldın o gözlüğü? Çok mu aradın kız? Gelsene bir dakika, bir şey soralım. Hadi ne olur bak. Konuşmam bir daha. Pardon. Pardon. Merhaba. Kısa bir soru ne olur. 30 saniye ya. Allah'ını severseniz bir 30 saniye. Merhaba. Bir soru soralım. Kısa bir soru. Size soralım abi. 30 saniye ne? Çok kimse konuşmuyor. Kimseyle konuşamadım ya. Merhaba. 2 dakika Allah'ını seversen bak kimse konuşmuyor. Seni bırakmam.
Hayır, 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 hayır.
Seni bırakmam. Astrolojiyle alakalı kız, senin burcun ne? Süslü burcu mu ne? Onun burcu süslü burcu. Merhaba. Burcun ne? Gel bir dakika. Merhaba. Burcunuz ne? Burçlarla ilgili.
Bize yakalanmayın dedik.
Kız burçlarla ilgili gelin. Merhaba.
Merhabalar.
Bir kısa bir soru soracağım. Astroloji nedir?
Astroloji nedir? Astroloji uzay gök bilimi.
Gök bilimi değil mi?
Burcunuz ne?
Aslan.
Sizin?
Yengeç.
Yengeç burcu. Peki. Neye göre bu burçlar veriliyor biliyor musunuz?
Valla çok bilgim yok aslında, çok da ilgili değilim ben astrolojiyle ama.
Ben de pek inanmam.
En güzel. Ben de inanmıyorum zaten.
Aynen, rahat takılalım.
Tamam.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ ol. Merhaba.
Hocam acelemiz var da.
Nasıl acelem var? Yavaş yavaş gidiyorsun abi. Şimdi niye beni yiyorsun?
Hayırdır?
Burcun ne?
Bilmiyorum.
Burcunu bilmiyor musun?
Oğlak.
Senin?
Başak.
Oğlak, Başak. Nasıl bu yani? Oğlak ne? Bildiğimiz bu oğlak mı? Kestiğimiz koyun kurban.
Evet, evet, evet.
Neye göre oğlak demişler sana mesela?
İşte aya göre. Doğduğum aya göre.
Nasıl yani? Ay o ayda oğlaklar mı ne oluyor yani?
Öyle bir gelenek var, ne diyelim artık.
Uyduk gidiyoruz diyorsun.
Aynen.
Oğlak burcunun en büyük özelliği ne?
Vallahi hiç araştırmadım, bakmadım.
Senin?
Ben hiç bilmiyorum ya burçlarla ilgili şeyim yok.
Sen ot burcusun zaten. Ot burcu biliyor. Başak'ı biliyorsun. Başak gördün mü hiç hayatında?
Yok. Gördüm.
Gördün mü?
Belgesellerde gördüm.
He.
Başak gördüm, Başak görmedim.
He. Peki. Teşekkür ederim.
Ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun. Gelin kızlar, çocuklar. Sen ne burcusun?
Oğlak.
Oğlak mı? Az önce çocuk da oğlak. Sen ne burcusun?
Boğa.
Boğa mısın sen? Neye göre veriliyor bu burçlar biliyor musun?
Evet.
Neye göre?
Doğum ayına göre veriliyor.
Niye oğlak deniyor mesela?
Ocak'ta doğduğum için.
Niye öküz inek değil de oğlak?
Daha mantıklı.
Oğlağın neresi mantıklı kız?
Yani ne bileyim huylarından dolayı. Mesela oğlak inatçı bir hayvan ama o yüzden inatçı. Bir...
İnatçı değil mi? Kurban keserken inat ediyor. Kestirtmiyor kendini.
Hı hı. Evet.
Peki, tamam hadi görüşürüz. Merhaba. O nasıl bir gözlük simsiyah bir şey soracağım ya. Sor. Merhaba.
Teşekkür ederim. Acelem var.
Dur abi ne olur bir dakika, yok 30 saniye.
Gerçekten çok acelem var.
Tam 30 saniye ne işin var?
Beni bekliyor lütfen.
Ölüm kalım meselesi mi? Sen gitmesen ölecek mi?
Arkadaşım bekliyor gerçekten. Yok yok lütfen çok teşekkür <laughs> Yengeç.
E 30 saniye dur. Burcun ne? Yengeç mi?
Evet.
Niye yengeç denmiş senin burcuna?
Bilmiyorum.
Neye göre? Burçları takip etmiyor musun? Gazete sayfalarında açıp okumuyor musun yengeç bugün ne yapmış?
Ya pek inanmıyorum. Yok günlük burçlara inanmıyorum.
Aylık mı inanıyorsun?
Ya genel olarak.
Uyuyor musun sen? Yengeçte uyuyor musun şimdi?
Yani kendimi şartlandırmıyorum ben böyleyim diye.
Denize girdiğinde sen de mi öyle yengeç milletin ayağına batıyorsun? Mesela yengeç niye denmiş?
Hayır tabii.
Niye öküz değil mesela? Niye sığır değil, ayı değil de yengeç?
Bilmiyorum gerçekten.
Bunu düşündün mü?
Hayır düşünmedim.
Peki tamam. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Bir şey sormayın lütfen.
Bir şey sormayacağım, bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben diyeceğim.
Evet.
Hiç önüne bakmıyorsun şimdi, bir tane bu şurada bir çukur olsa pat içeridesin.
Hayır bakıyorum.
Ondan sonra belediye çukur kazdı. Belediye çalışmadı.
İnanamıyorum ya.
Buradan başbakana sesleniyorum. Burcun ne?
Efendim?
Burcun ne?
Burcum kova.
Kova mı? Yani kova gibi sen de boş musun yani? Öyle mi denir? Niye kova denmiş?
Bilmiyorum niye kova denmiş.
Peki.
Peki lütfen.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Merhaba. Burcunuz ne?
Yengeç.
Senin?
Yay.
Ya bu ne abi, herkes yengeç ya. Siz anlaştınız mı bugün yengeçler?
Niye yengeç? Evet.
Ne anlaştınız?
Hepimiz anlaştık. Yengeçler.
Çıkalım Karadeniz TV'de.
Hadi biraz.
Sen neydin?
Şey sıcak. Yay.
Yay mı? Esnek misin sen de yay gibi? Ondan mı yay denmiş? Bana burcunuzu söyleyin.
Evet, bayağı benden de esnek.
Burcunuzun şeyini söyleyin.
Anlamlarını mı?
Ne yani? Niye yengeç denmiş sana?
Ya.
Niye öküz denmemiş mesela?
Çünkü mesela her bir burcun kendi şeyi var, özellikleri vardır.
Kim koymuş bu isimleri ona?
Vallahi onu bilmiyorum. Çok eski zamanlarda bir şey birisi herhalde. Yani araştırmalar sonucu.
Sen inanıyor musun burçlara?
Ben çok inanıyorum.
Okuyunca o moda giriyor musun?
O moda girmiyorum zaten, öyleyim burcum gibi.
Neysin? Burcun nasıl?
Yani ne bileyim, evine çok düşkün, evcil bir burç.
Sen dışarıdasın şu anda.
Evet, yani arada bir hava almaya çıkıyoruz.
Canım eve düşkün evden hiç çıkmaz yani.
Yok, o kadar değil.
Sen ne özelliğin?
Bu da tam tersi, özgürlüğüne düşkün.
Allah, bu herkesin burcunu biliyor. Bari o kendi burcunu söylesin, dur.
Söyle.
Ben burcumun özelliklerini pek bilmiyorum.
Ben bu katılmıyor sana.
Evet.
Katılmıyorsun değil mi?
Ya araştırmadım.
Saçma mı buluyorsun arkadaşın söylediklerini?
Ya
Şu an saçmaladın mı diyorsun burada?
yok, alakası yok da.
Böyle açık açık konuş, medeni söyleyebilir değil mi?
Zaten öyle söyleyebilirsin.
Ya saçmaladın. Yani ne demek istiyorsun? Adın ne?
Julia.
Julia şu an saçma sapan konuşma hadi gidelim falan diyebilirsin yani.
Yok, saçma değil. Aslında burcun özellikleri.
Sonuçta kızmazsın değil mi öyle bir şey dese sana? Niye kızsın?
Hayır, kızmam, en iyi arkadaşım.
O zaman gidelim.
Medeni bir insansın yani.
Evet, evcil bir insanım.
Julia artık yeter, kes şu saçmalamayı, saçma sapan ne diyorsun sen falan diyebilirsin yani.
De artık Alara. De artık da rahatlasın birisi.
Saçmalama artık gidelim. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi seviyorum sizi kızlar, görüşürüz, sağ olun.
İyi günler.
Merhaba. Bir soru size soralım. Burcunuz ne?
Yengeç.
Yengeç. Amma yengeç var ya.
Evet.
Kime sorsam yengeç.
Ha, başka burç mu arıyorsun? <laughs> Ha, ha, evet.
Yok da hep yengeç denk geliyor. Peki astroloji nedir?
Astroloji fal. <laughs> Falla ilgili.
Fal.
Fal bilim.
Siz yengeç burcunun özelliğini taşıyor musunuz?
Ah, taşıyor muyum?
En büyük özelliğiniz ne?
Duygusal. Duygusal olması. Evet.
Peki. Duygusallık nedir peki?
Duygusallık nedir? <laughs> Duygusal.
Sokakta diyorsun bir evsiz barksız görsem hemen ağlarım.
Yani. Üzülmek, evet, duygulanmak, hüzünlenmek.
Duygulanırım. Peki. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim, sağ ol.
Merhaba.
Merhaba. Benim oğlum seni çok seviyor ama beni çekme.
Niye canım? Oğlun seviyor, sen sevmiyor musun?
Yok ben değil, oğlum seviyor.
Oğlum seviyor da ben sevmiyorum. Oğlun kim?
Oğlum Bahadır Coşar.
He. İzliyor mu bizi?
Evet izliyor, çok seviyor seni.
Tamam, oğlunu da buradan öpüyoruz.
Selam.
Teyze merhaba. Sana yasak değil mi konuşmak?
Ne için?
Herkes korkuyor burada konuşmaya.
Allah'tan başka kimseden korkmam. Neden korkayım ki?
İşte budur ya.
Neden korkayım?
Niye?
Yaradan'dan korkurum bir tek.
Doğru söylüyorsun ya.
Başka kimseden korkmam.
Bravo var ya. Burcun ne?
Ben ikizler.
İkizler. Çift karakterli misin yani? Öyle mi deniyor?
Öyle demiyorlar hiç.
İkizlere öyle diyorlar. Yılan olur diyorlar.
Vallahi bilmiyorum. Hiç ilk defa karşılaştım öyle bir diyen çıkmadı daha henüz karşıma şu ana kadar.
Melek yüzlü şeytan olur diyorlar. Peki astroloji nedir?
Astroloji sıcaklarla ilgili bir şey.
Diyorsun.
Evet.
Peki teşekkür ederim ablacığım. Hadi görüşürüz.
Rica ederim.
Merhaba. Senin bu yaptığın iş mi şimdi? Bu sıcakta biz bak terliyoruz çocuk. Sen de dondurmayı o. Serin serin ye.
Aynen öyle.
Astroloji nedir? Burcun ne diyeyim? Hadi sana kolaylaştırayım biraz. Burcun ne?
Ağzımda dolu.
Olsun canım, ne olacak? Ağzını göstere göstere söyle. Sanki ne var bunda?
Balık burcuyum.
Onun içinde neler var ya? Boncuk mu attırdın onun içine?
Sezen için aldırdık.
Göstersene.
O da yemedi, bana kaldı.
Boncuk mu onlar? Ne o? Şeker mi onlar?
Evet, şekerleme.
Çocuğa alıyorum diye sen bir kendine alıyorsun değil mi? Siz var ya. Neyse tamam, sağ ol. Merhaba. Kız merhaba desene.
Merhaba.
Tamam dur bir konuşalım. Kaça gidiyorsun sen?
8.
8'e mi gidiyorsun? Niye? Okuyorsun yani.
Evet yani.
Siz annesi misiniz? Abla kamerayı kapattın. Çekmeyelim diye mi kapattın yani? Çocuk. Burcun ne?
Yengeç.
Peki astroloji nedir?
Burç yorumu.
Yengeç burcunun ne özelliği, en büyük özelliği?
Kıskanç, inatçı.
Kimi kıskanacaksın kız? Bak sevgilisi var, duydun mu?
Normal yani.
Gel gel. Gel bak, sevgilim var diyor, kıskancım diyor.
Yok sevgilim yok.
Neler söyledi ana. Tamam hadi. Merhaba.
Merhaba.
Türkçe var mı?
عربو عربو.
Nere, ne Arap? Neresi?
ها من كويت.
Kuveyt.
كويت يا.
İsim ne?
ها حسين الحداد.
İsim. Ben de Abdullah.
عبد الله والنعم، اهلا وسهلا.
Nasıl, güzel mi İstanbul?
ها تمام والله، اسطنبول حلوة حلوة حلوة.
İstanbul güzel mi? Seviyorsun değil mi helva? Helva, helva ne ya?
ها
Helva ne helva?
تمام.
E bizde helva yeniyor. Helva bizde yeniyor. Sizde tamam demek mi?
ان شاء الله بالصيف رجي هني مرة ثانية.
He.
ايه
Burç var mı sizde burç? Burcun ne?
ها
Burçlar nasıl Arabistan'da?
والله ما اعرف، ما little.
Ayva ne demek ayva?
عنوان بلوك تزو.
Allah Allah, bizdeki bütün kelimeler bunlarda kelime bizde yeniyor ya onlar. Helva, ekmek arası helva.
ايه بلوك. ها
Ekmek arası helva falan.
ايه حلوة، كلها حلوة ما شاء الله.
Ya o helva değil işte. Bizdeki helva yeniyor diyorum sana. Neyse tamam.
يلا السلام عليكم.
Hadi. Hadi.
السلام عليكم.
Aleykümselam. Ya şimdi ben Arabistan'a gitsem ekmek arası helva desem adam böyle tamam mı diyecek? Burcunuz ne?
İkizler.
İkizler. Yani çift karakterli misin?
Yok.
Öyle diyorlar ikizlere.
Vallahi.
İkizler çift karakterli, iki yüzlü, şeytan, Allah da onların hep öyle diyorlar.
Hadi ya. Gerçekten mi?
Şuradan sabahtan beri.
Vallahi ben ilk defa duyuyorum.
Peki ne ikizler burcunun en büyük özelliği?
Hem büyük güzelliği haksızlığa gelemiyor. Mesela ben haksızlığa gelemem.
Dürüst diyorsun.
Dürüst.
Adam gibi adam diyorsun yani.
Adam gibi adam.
Diyorsun.
Yani.
Peki tamam, teşekkür.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Burcunuz ne?
Koç.
Koç mu?
Evet.
Neye göre koç denmiş size mesela?
Neye göre koç derken?
Koç gibi misiniz? Koç burcu, koç bildiğimiz koç mu?
Evet, koç gibi.
En büyük özelliği ne koç burcunun?
İnatçı olması.
Çok minatçısın.
Evet.
Karadenizli misin?
Hayır.
Nerelisin?
Tokatlıyım.
Tokat mı? Ben de Tokatlıyım.
Niye hemşehri?
Neresinden?
Almış.
Ha, Erbaa deseydim bir de.
Yok. Eniştem Erbaalı.
Ha, enişten ne iş yapıyor?
Beylikdüzü'nde tam olarak ne iş yaptığımı bilmiyorum.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben şu an işsizim.
Geziyorsun.
Aynen öyle.
Hiç mi işin olmadı? Hep bir işsiz miydin?
Hayır, Cevher'de çalışıyordum.
Ne iş yapıyordun?
Çıktım. Konsiyerj hizmetleri.
Niye çıktın?
Niye çıktım? Özel sebepler diyelim.
Çalışmayı düşünüyor musun?
Yok, hayır.
Gezmek güzel tabii, değil mi?
Tabii. <laughs>
Çalıştığı yere şimdi bir de gezmeye geliyor.
Ne öyle oluyor.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşımla görüşeceğim.
Erkek mi kadın mı?
Erkek.
Sinemaya mı gideceksin?
Hayır.
Pizza mı yiyeceksiniz?
Hayır.
Ne yapacaksınız?
Nargile içeceğiz.
He, var mı Cevahir'de nargile?
Serender'de var.
Neyle? Elmalı mı içeceksin?
Hayır.
Neyle içeceksin?
Kivi, çilek.
Bak bu da ağzının tadını nasıl biliyor var ya. Peki tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Burcun ne?
19 Mayıs ne oluyor?
Atatürk'ün Samsun'a çıktığı gün.
Atatürk'ün Samsun'a çıktı da burcu olarak ne oluyor? Aslan mı oluyor?
Bilmiyorum vallahi.
Ben de bilmiyorum çünkü bununla pek işimiz yok.
Peki memleket neresi?
Karadeniz.
Neresi?
Karabük.
Karabük. Karabük Karadeniz mi ya?
Tabii.
Karadeniz. Tamam peki teşekkür ederim amca.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kendine iyi bak.
İyi günler.
Görüşürüz. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Herkesi kucak dolusu sevgilerle buradan kokulu kokulu öpüyoruz.